Allah. Arkadaşlar eee, onu şimdiden söyleyeyim. Hain Talha ile Hain Buğra oyunu tamamen bıraktı. Yani
Bak.
çünkü onların da bir hayatı var ve devam etmek istiyorlar. Bu böyle bu şekilde kimse bizim gibi hayatsız oynamıyor demek ki. <laughs> Onu anladık. Ben hatta bugün de konuştum. Yok, e, bırakacaklarmış tamamen. Ya zorla çocukları getiremem buraya.
İyi bari hayatına dönen iki insan oldu. Bakalım.
Vallahi harbiden ha. Hangi hangi ha- ne hayatsa diğer hayatta.
Önümüzdeki günlere bakacağız.
Hani ne hayat ne hayat.
Harbiden ha. Diğer hayat nasıl bir sorsana ileriki zamanlarda çocuklara ya.
Ben soracağım soracağım. Diyeceğim nasıl gidiyor? Şeyden korkuyorum, bir daha geri dönerler.
<laughs>
Abi olmadı, geri döndük. <laughs>
Bizim hayatımız bilgisayar başı, içeri geç, yemek.